Selamlar. Şu anda Bornova Naldöken'de Bilal abimizin evindeyiz. Evinin odasına güzel bir şark odası yaptık. Şöyle göstereyim. Bu kapı kışın devamlı kapalı olduğu için altında da boşluk vardı. Kapının altına kadar getirdik. Kışın kolluğu buraya alacağız. Daha güzel bir görüntü sağlanmış olacak. Ee, Bilal abim, yo, düşüncelerinizi alalım.
Çok çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Gerçekten istediğimiz gibi oldu. Allah bin defa sizden razı olsun. Yani diyeceğimiz tek kelime şahane olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
İyi niyetleriniz için çok sağ olun.
Çok sağ olun. Yani tavsiye ederiz gerçekten işçiliğiniz, kumaşınız dört, dört dörtlük. Yani o konuda çok memnun olduk.
Peki sünger nasıl, sağlam mı?
Çok güzel. Yani sünger oturuşu çok güzel oldu. Çok da uyumlu oldu. İstediğimiz gibi. Elinize kolunuza sağlık.
İnşallah siz de aileniz de sağlıklı günlerde oturursunuz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim Mehmet Usta.
Ben son kez şöyle bir göstereyim. Sizlerin de değerli siparişlerinizi bekler. İyi günler dileriz.